Hepinize selam cicilerim. <gasps> Çok özlemişim sizi canlarım. Selam. Evet cicilerim, uzun süredir yoktum. Ee, evet uzun süredir karşınızda yoktum. Sizleri çok özlemişim. Ee, evet cicilerim. <laughs> Ee, bu aralar çok dizi çekiyorum. Yani çünkü dizimi çok beğeniyorsunuz. Sonsuz Aşk çekiyorum bu aralar. Sonsuz Aşk'ı çok beğen- beğeniyorsunuz o yüzden. Ee, ama artık <laughs> birazcık bir sizin karşınıza geçmek istedim. Özledim sizi ya. Hep dizi çekiyorum. O yüzden artık biraz sıkıldım. Ee, ve sizin karşınıza geldim. Çok özlemişim sizi. Evet, bu videomuzda ne yapıyoruz? Bugün e, size yazlık evimin ev turunu yapacağım. Ee, yani inşallah beğenirsiniz evimi. Ve cicilerim, şöyle de bir şey var. Benim e, evimi, yani bu yazlık evimi yapmanıza izin vermiyorum. E, neden? Çünkü benim orijinal evim var ya, onu birkaç kişi yapmış ve videosunda işte e, ben evimi Meyra abladan işte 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 Meyra Yulet gibisi yok kanalından işte e, ilham aldım gibi gibi şeyler söylememişsiniz. Ve ben de bu evi yapmanıza izin vermiyorum cicilerim. Yani e, evi ya, yani yapmasanız daha güzel olur benim için. Çünkü ben e, evlerimi kimseden çalmıyorum. Kendim yapıyorum. Ve gerçekten buna da emek veriyorum. Yani yapmazsanız sevinirim. E, şimdi evimizin ev turuna başlayalım o zaman. Şimdi burada bir tane havuzumuz var. Yani havuzumuz mı denilir, denizimiz mi denilir bilmiyorum. Çünkü deniz gibi kocaman. Yani bu kadar büyük bir havuz var mıdır? Normalde biraz bulmak zor oluyor. Yani böyle bir tane, ne denir bunlara? Gemi mi denir, ne denir, yat mı denilir bilmiyorum ama böyle bir şeyimiz var burada karşıdan karşıya geçmek için. Ve bir de çocuklar top bırakmış oraya. Ee, sonra burada böyle kumlar var. Çocuklar en son burada kumdan kaleyle bir şey yapmışlardı. Kumdan kalemine işte böyle bir, ne denir bunlara ya, adını unuttum. Aklıma gelince söyleyeceğim. Burada işte kürekler falan var. Çocuklar işte bunlarla yapıyor. Sonra burada bir ateş var. Böyle yakıyoruz. Bazen e, mangal falan yapıyoruz burada. Bazen de ısınıyoruz. Şu an yaktım videoyu başlatırken. Biraz sonra kısarım. E, burada böyle işte kafamıza güneş geçmesin diye çok güneşli oluyor. Şuraya bir e, şezlong gibi bir şey yaptık. Burada oturuyoruz, içecek falan içiyoruz. Muhabbet, sohbet işte. Ee, burada iki tane iki tane koltuk var bu şekilde. Ve şöyle perdelerim var. Ben bazen çok güneş ışık gelmesin diye perde kullanıyorum. Perdeleri kapatıyorum. Bazen de açıyorum. Şu an açık dursun.
Ee, böyle işte oturaklar falan var. Çocuklarla işte oturuyoruz. Sadece yazlık evde televizyon yok. O kadar. Televizyona aklım ermedi koymaya. Televizyon alamadık yani. Çünkü televizyonlar biliyorsunuz ki çok pahalı ve zaten televizyon bu sıcakta erir, bir şey olur tövbe. Ee, bir şeyler olur işte, zaten çok yazın olmayacağı için çok az geleceğiz buraya. Sonra devam edelim. Burada şemsiyeler var. Biri çocuğun, çocukların, biri de bizim kullandığımız şemsiyelerden. Böyle montları falan asıyoruz buraya işte. İlla hava soğuk olur bazen, işte kışın da gelebiliriz belki buraya. O yüzden montları falan atıyoruz. Şu an sadece çocukların bir tane montunu bulabildim. Onu astım. Ee, ondan sonra burada bahçe işte çitler falan var. Ee, böyle çiçekleri sulamak için ee, şey var. Adını unuttum yine bunun. Bunun adını ben zaten bilmiyordum da unuttum zaten. Ee, bunun adı ne? İşte bundan var. Bunun adını siz söyleyin artık. Ee, ondan var. Şimdi ikinci kata çıkalım cicilerim. Ha bu arada cicilerim, aklınıza bir bir şey mesela işte şu şekilde söyleyebilirsiniz. Abla işte şuranın duvar kağıdını beğenmedim, değiştirir misin? Veya işte şurayı beğenmedim, burayı beğenmedim diyebilirsiniz. Ama cicilerim tek şunu söylüyorum. Bakın bir kişi bana şey demişti. Şu şekilde cevap verenlere yani saygısız diyorum. Şu şekilde. Şimdi mesela biri var diyor ki of evin çok dolu. Hem şurası çok çirkin, niye orayı öyle yaptın? İşte bence burayı böyle yap, daha güzel, ben böyle yaptım. Bir de işte bende bu ev var. Bence bu evi yazlık ev yapma ya, iğrenç, bu evimi aldın ala ala gibi şeyler söylerseniz asla hiç e, saygı da duymam. Yani zaten siz o şekilde yaparsanız saygısız olursunuz. Yani o şekilde saygı duyarım ama yani çok bir şey yazmam. Yani herhangi bir umursamaz, sizi umursamam yani herhangi bir şey yazdığınızda. E, bu da aklınızda bulunsun. Neden bunu söylüyorum? Çünkü bu saygısızlıktır cicilerim. Yani saygısızlık yapanlara bir şey söylemiyorum. Tabii işte ben saygısızlık yapmıyorum onlara ama sadece böyle işte kötü söz falan söyleyenlere bazen bir engelliyorum, şikayet ediyorum ya. İşte bunu tekrar yaparlarsa o zaman artık yani ilk yaptıklarını engellemiyorum. Bunu devam ettirirlerse o zaman engelliyorum. Kanalıma yorum yazamasınlar diye. Bu aklınızda bulunsun. Yani saygısızlık yapmanızı istemiyorum. Yani bence bunu sadece benim kanalıma değil hiçbir kanala yapmayın. Yani çünkü başınıza daha kötü şeyler de gelebilir. Yani ben bazen engelliyorum, bazen engellemiyorum.
E, o size bağlı, yani sizin kötü davranışlarınıza bağlı. Mesela bu, say- bu saygısızlığı başkasına da yaparsınız. O artık size daha kötü bir şey yapabilir. Mesela kanalınız varsa kanalınızı kapattırır. Yani ben tabii öyle şeyler yapmıyorum. Ama bu aklınızda bulunsun. E, bu arada bir de cilerim şunu soruyorum. Şuraya bir halı ekleyeyim mi? E, onu soracağım. Buraya bir halı eklemedim. Yani sizce ekleyeyim mi? Çok bilmiyorum. Ve buranın halısını değiştireyim mi? Onu da soracağım. Yani ben aslında buranın halısını beğendim ama birkaç e, arkadaşım beğenmedi. E, size de sorayım dedim. Tamam, şimdi ikinci kata geçebiliriz. Konuşmamızı yaptık. Evet cicilerim, geldim. Şimdi burası ikinci katımız. İkinci katımı ben arkadaşlarıma gösterdiğimde çok beğendiler. Şimdi size de göstereceğim. Şimdi ben gerçekten çok, en fazla beğendiğim oda çocukların odası olabilir. Gerçekten o kadar çok beğeniyorum ki. Çocukların odası bu şekilde. Yani ben çocukların odasının dekorasyonundan daha böyle e, manzaraya beğeniyorum. Bakar mısınız? Havuz bile gözüküyor ama yani çocukların manzarası çok güzel. Mesela buraya otururlar, denize bakarlar, işte oyun oynarken falan, işte en azından çok tablet telefon bakmıyorlar burada. Ee, burada genellikle böyle manzarayı izliyorlar, havuza giriyorlar, daha fazla burada oyun oynuyorlar, vakit geçiriyorlar. Yani ben zaten çocukların çok fazla tablet telefonda vakit geçirmesini sevmiyorum. Ee, burada geçirmeleri benim için daha iyi oluyor. Ee, böyle raflarına çocukların eşyalarını koydum. İşte böyle emzikler, mayolar ve benzeri gibi şeyler koydum. Ranza koydum canım, ayrı ayrı oda yapmadım. Çünkü yazlık ev sonuçta, yani bir de ayrı ayrı oda hazırlayamazdım. Yazlık ev olduğu için hemen bir ranzalı yatak koydum. E, iki kişilik yatak koydum, yani yapacak bir şey yok. E bir de burada çocuklar çocuklar eşyaları, oyuncakları var. Toplamamışlar, bırakmışlar. Yakın zamanda toplatırım zaten. E, ve şimdi benim e, benim aslında en sevdiğim oda olabilir bu. Evet yani mutfağa geliyoruz. Neden bir insan mutfağı çok sever bilmiyorum ama ben çok seviyorum. Yani dekoram çok güzel oldu. Şimdi ilk başta dersiniz abla sen ilk başta niye yemek masası karşılıyor bize? Şimdi canım ben ilk başta yemek masasını koymak istedim. Neden bilmiyorum. E, ilk başta yemek masası ne alaka bilmiyorum ama e, güzel duruyor yani. Ve evet cicilerim, gerçekten ben burayı yaparken çok beğeniyorum ve gerçekten çok seviyorum. Şimdi burası burası yemek masam. Böyle oturuyoruz ailecek çocuklarla. Başka sandalye koymadım çünkü birini falan davet etmiyorum. Yani davet edersem de şuralara sandalyeler koyarım.
Ee, böyle oturuyoruz. Çocuklar ailecek yani bir masa hazırladım. Sonra burası, gerçekten ben burayı çok beğeniyorum. Burası mutfağımın en güzel bölgesi. Burada full böyle mesela işte yemek mas- konuşamadım. Yemek yaparken mesela ben buradan çocuklara aşağıdan bakabilirim. Yani e, aşağıdan böyle mesela atıyorum yemek yapıyorum, bulaşıkları yıkıyorum. Çocuklar ne yapıyor diye aşağıdan bakabilirim çocuklara. İşte bu bence bu çok güzel bir şey olmuş. Yani ben gerçekten bunu yaptığım için çok mutluyum. Yani çok güzel bir şey tavsiye etmişim bence. Böyle mesela ben bulaşık falan yıkarken çocuklara bakabiliyorum. Ee, ya da yemek hazırlarken çocuklar ne yapıyor bahçede bakabiliyorum. Ee, burada iki tane buzdolabım var. Hem burada var hem burada var. Buzdolaplarının içi boş çünkü daha e, bir şey koymadım. Yani daha yeni tanıştık ya. O yüzden hiçbir şey koymadım. Her şey boş. Boşken işte evi tanıtmak istedim. Sonra doldurup da doldurup da <laughs> tanıtmak istemedim. E, burada çocuklar işte bazen ben yemek yaparken bekliyorlar. Buraya oturuyorlar. Hem burası boş kalmasın diye birkaç minder daha koydum. Oturuyorlar yani çocuklar buraya. Ben burada yemek hazırlarken onlar da oturuyorlar. Burada pastalarım var ve bir çiçek var. Böyle bir yengeç şeklinde bir tablo var. Bu benim burcum diye astım bu arada buraya. <laughs> Ee, burada bir ne denir bunlara? Hmm, bunların ne de denildiğini unuttum ya. Şifonyer mi ne deniliyordu bunlara? Sanırım şifonyer deniliyordu. Ee, onlardan koydum. Üzerine belki ışık gibi, lamba gibi bir şey koyabilirim. O yüzden koydum. Burada pastalarım var. Ee, pasta hazırladım. Burada da bir çiçek var. Ben gerçekten çiçeği çok beğendim. Bunu e, bana, bana bir e, takipçim hediye etmişti. Gerçekten çok seviyorum bu çiçeği. Yani kocaman oldu. Bunu bana küçükken vermişti ve kocaman yaptım. Çok güzel, çok beğeniyorum. Ve canım gerçekten e, halılara puan vermenizi istiyorum. Mesela buranın halını değiştireyim mi? Veya şuraya bir halı ekleyeyim mi? Gibi şeyler söyleyin. Yani fikriniz, sizin fikriniz çok önemli benim için. O yüzden lütfen fikrin, fikirlerinizi yorumlara yazın. Burada da bir paspas gibi bir halı koydum. Küçük bir halı. E, duvar kağıtlarına da söyleyin canım beğenmediyseniz. Yani söyleyin bana. Ha, bu arada canım şurası kapanabiliyor. Yani mesela bir şey yapmayacaksak, yemek falan yapmayacaksak buraları kapatıyorum ben full. Kapatıyorum, öyle duruyor. Yani çok böyle mesela işte hava soğuk olduğunda veya işte çok sıcak olduğunda içeriye bir şey girmesin, işte sinek falan da girmesin diye. Zaten sıcaktan sinekler ölüyor ama ee, işte sıcak hava, işte soğuk hava girmesin diye camları böyle kapatabiliyoruz ama şu an açacağım.
Ee, tamam. Şimdi Eren'le benim kaldığımız odaya geçelim. Evet, burası, buranın halı. Hep halıları aynı yaptım. Çünkü ben bu halıyı çok beğendim. Nedense çok güzel geldi bana. O yüzden. Ee, burası Eren'le bizim kaldığımız oda. Normalde ben bu yatağı seçmiyorum cicilerim ama şimdi burası yazlık ev zaten. Çok yatmayacağız, kalmayacağız. O yüzden bu yatağı koydum. Hem bu yatağın bu özelliği var ya. O yüzden bu özelliği için de koydum. Ben bu özelliği gerçekten çok beğendim. O yüzden bu yatağı koydum buraya. Yatağımız bu Eren'le. Ve gardırobumuz da bu. Yani Eren'in de kıyafetleri var. Benim de var. Ee, ondan sonra burada bilgisayar var. İşte buradan edit falan yapıyorum. İşte videolar çekiyorum. Video editliyorum. Ee, burada işte havlular var çocukların. Ee, ne, ne denir? Çocuklar havludan çıkınca silmek için havluları var. İşte burada da saçlarımız hani böyle ıslanıyor ya, onun için saçlarımızı böyle yapıyoruz ya. O var. Adını yine unuttum. Ee, suluk var. Sonra bir ışık var. Bir de benim çantam var burada. Burada kitaplar falan var. Yani yaz tatili diye hiç ödev yapmayacak mıyız? Tabii ki de yapacağız. O yüzden kitaplar falan koyduk. Ve burada da benim günlüğüm var. E, öyle o şekilde. Burada da bir tane ayıcık şeklinde bir oturak var. Ben bunu çok seviyorum nedense. Ayıcık çünkü yani ayıcık yani ben ben hiç büyümedim ya. Ben anneyim ama büyümedim. Ayıcıkları çok seviyorum. Ve bu arada bu çantayı nereden aldım diye soranlar olmuş. Ee, cicilerim ben bu çantayı bu çanta çok önceden ücretsiz hediyeden çıkmıştı. Ee, Toca Boca yani ücretsiz hediyeden çıkarmıştı bu çantayı. Haberiniz olsun ve bu çantayı da ücretsiz hediyeden çıkarmıştı ve şunu da. Bunların hepsi ücretsiz hediyeden gelen eşyalar cicilerim. Ee, söylemiş olayım. Yani e, evimin canım ev turu bu şekilde. Üçüncü katı niye yapmadım canım? Üçüncü kat ne yapacağımı bilemedim. Çünkü sizce ne yapayım? Yani ben üçüncü katı dizilerin e, dizilerde kullanmayı düşünüyorum. Sizce üçüncü katı e, ne yapayım? Yani dizilerde mi kullanayım? Dizilerdeki evlerimi yapayım? Yoksa üçüncü katı ne yapayım? Mesela çocuk odası, yani çocuk işte giyinme odası olur, çocuk odası, çocuk eğlenme odası olur ya da diziler için bir e, yer mi yapayım? E, bu aklınızda bulunsun ciğerim çünkü bunun cevabını merak ediyorum. Evet ciğerim, bu bir bu, yani bir de şunu yorumlarına yazın ciğerim, e, ne, nereyi beğenmediniz, nereyi beğendiniz, neresi hoşunuza gitti? Bunları yorumlara yazın. Bir de ciğerim şu raflara ne koyayım? Aklınızda bulunsun, ne koyayım? Çocukların oyuncaklarını mı koyayım, ne koyayım? Ha, şuraya da göstermedim cicilerim, bekleyin. Dolaplarımda kıyafetlerim var. Bunlar var.
Yani kıyafetlerimi göstermeye gerek var mı bilmiyorum. Her neyse, şimdi alt kata inip bir bitiş yapalım. Video bitişi. Evet cicilerim, ben geldim. Canım, evimi nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Beğenmediniz mi? Bunu da lütfen yazın. Ha, Erenler gelmiş. Anne! Anne! Hoş geldiniz çocuklar. Hoş geldin aşkım. Hoş bulduk. Anne! Anne! Efendim çocuklar. Ha, video mu çekiyordun anne ya? Ha, evet video çekiyorum çocuklar. Ver bana kamerayı. Oy, oy, anne bu çok ağırmış. Az önceki arkadaki ses için özür dilerim cicilerim. He. Al, ver annemi. Ha. Arkadaşlar hepinize merhaba. Sizi çok özledik. Ee, gerçekten sizi çok özledik. Yani annem her gün video editle için uğraşıyor. Öykü ablayı çağırdı, Ayaz abiyi çağırdı. Onlarla hep diziler çekiyoruz. Hiç, hiç sizi göremiyorduk. Sizleri çok özledik. Ee, siz de inşallah bizi özlemişsinizdir. Ee, sizleri çok seviyoruz. Buradan size bir öpücük gönderiyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Ee, inşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Ee, Yorum yazmayı ve abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Evet arkadaşlar, sizi çok seviyoruz. Evet. <laughs> E, ne çekiyordun ki aşkım? Aşkım şey, ev turu çektim de. Ha tamam. Çocuklar hadi siz odalarınıza odalarınıza bakın daha çocuklar bakmadı odalarına. Tamam anne, hadi odalarımıza bakalım. Nick gel. Tamam. Çocuklar ben sizi götüreyim. He, aşkım ben geliyorum biraz sonra. Tamam. Hadi bakalım çocuklar. Evet canım, yani onlar da yani Eren'le çocuklar da geldi. E, canım yani bu videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. E, beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. E, yani inşallah videomu beğenmişsinizdir canım. Ve eğer şu arkada ne olduğunu merak ediyorsanız burada hiçbir şey yok. Yani şurayı açtım ama buraya bakmayın. <laughs> E, neyse. Hepinizi çok seviyorum. Takipte kalın. Kocaman öpüyorum. Hoşça kalın cicilerim.